Bu soruyu da en genel durumdan istenmeyen durumu çıkartırsak geriye istenen durum kalır mantığıyla yapacağız. Öncelikle 200 kişiyi 6 bölmeye, 6 partiye nasıl ayırırız? En genel durum. Önce 200 tane çubuk çizelim. 200 tane çubuk çizdiğimiz zaman şöyle toplam 200 tane. Bunu 6 bölmeye ayırmamız için 5 noktadan bölmemiz gerekir. 1, 2, 3, 4, 5 noktadan bölersek 6 bölgeye ayrılır. O zaman 200 artı 5'ten 205'in 205 tane durum söz konusudur. Şu 5 tanesi kendi arasında 5 faktöriyel türlü tekrarladığı için, tekrar permütasyonda olduğu için böleceğiz. Geri kalan şu 200 tane çubuğu da 200 faktöriyele böleceğiz. Çünkü 200 de kendi arasında tekrarlıyordur. Yani en genel durum 205 faktöriyel. İstenen durumda en genel durumu tekrar permütasyon olduğu için 5 tanesi tekrarladığı için 5 faktöriyele, 200 tane çubukta tekrarladığı için 200 faktöriyele böleceğiz. 205 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 200 faktöriyel de 205'in 5'lisi şeklinde yazabiliriz. Bu. Eksi en genel durumdan şimdi çıkartacağız dedik. Çıkartacağımız nedir? Hiçbir adayın yarıdan fazla oy almadı. Velev ki yarıdan fazla. 200'ün yarısı nedir? 100. Bir aday örneğin A 101 tane oy alsın. O zaman geri kalan 5 aday 99 tane oy alması lazım. Peki öncelikle bu bir tane oy fazla alanı, yarıdan bir fazla oy alanı seçmemiz lazım. O zaman 6 tane partiden bir tanesi yarıdan bir fazla oy alsın. Geri kalan 5 tanesi de 99 oy alacak. Peki 5 tanesi 99 nasıl oy nasıl alır? 99 tane çubuğu çiziyoruz. Bu şekilde 99 tane çubuğu çiziyoruz. Ve bunu 5 partiye böleceğiz. 5 partiye bölmek için 4 noktadan bölmemiz yeterlidir. 4 noktadan bölersek şu 4 tanesi tekrarlıyor. Geri kalan şu 99 tanesi de tekrarlıyor. 99, 4 daha 1, 2, 3, 4'e böldüğümüz zaman 5 bölmeye ayrılmış olacaktır. O zaman 99, 4 daha 103. Yani 103 tanesi kendi aralarında 103 faktöriyel. 4 tanesi tekrar permütasyon olduğu için 4 faktöriyele, 99 tane de çubuk olduğu için 99 faktöriyele böleceğiz. Yani bu da 103'ün dörtlüsü demektir. Evet, 205'ti. 5'in beşli kombinasyondan en genel durumdan önce bir tane yarıdan fazla oy seçilecek partiyi belirliyoruz. 6 tane partiden bir tane partiyi belirliyoruz. Sonra kalanlara da doğal olarak yarıdan fazlası bir tane aldığına göre yarıdan bir eksiğinde 5'i alacaktır. Bunu belirliyoruz. Çıkarttığımız zaman istenen durum meydana çıkacaktır. Cevap da A şıkkıdır.